Ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sayın seyirciler Ramazan Bayramı dolayısıyla bir video mesaj yayınladı. Gazze'de akan kan duruncaya ve Filistinli kardeşlerimiz bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan Özgür Filistin Devleti'ne kavuşuncaya kadar desteğimizi sürdüreceğiz dedi. Ekonomiye ilişkin önemli değerlendirmelerde de bulundu.
Mübarek Ramazan bayramınızı canı gönülden tebrik ediyorum. Bir Ramazan ayını daha geride bırakarak hep birlikte bayrama vasıl olduk. Bayramın ülkemiz, milletimiz, İslam dünyası ve tüm insanlık için barışa, huzura ve esenliğe vesile olmasını diliyorum. Gazze yedi Ekim'den beri sadece bizim değil, tüm insanlığın kalbinde, tüm insanlığın vicdanında kanayan bir yara oldu. İsrail'in saldırıları sonucu otuz üç bin Filistinli şehit düşerken yetmiş beş binden fazla kardeşimiz de yaralandı. Hayatını kaybeden tüm kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar niyaz ediyoruz. Türkiye olarak bugüne kadar bölgeye sevk ettiğimiz toplam kırk beş bin tonu aşan yardım malzemesiyle bu zor günlerinde Filistin halkının yanında olduğumuzu gösterdik. İnşallah bundan sonra da Gazze'de akan kan duruncaya ve Filistinli kardeşlerimiz bin dokuz yüz altmış yedi sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan Özgür Filistin Devleti'ne kavuşuncaya kadar desteğimizi sürdüreceğiz. Dış siyasette bu adımları atarken gündemimizin ilk sırasında yer alan deprem bölgesini asla ihmal etmiyoruz. Şimdiye kadar seksen bine yakın afet konutunu ve köy evini tamamlayıp hak sahiplerine teslim ettik. Her ay on beş yirmi bin konut inşa etmek suretiyle yıl sonunda bu sayıyı iki yüz bine ulaştırmayı hedefliyoruz. Hayat pahalılığı ve enflasyonla mücadele en hassas olduğumuz konudur. Uyguladığımız ekonomi programının olumlu etkilerini yılın ikinci yarısından itibaren daha net bir şekilde görebileceğiz.